İstanbul Gönüllüleri olarak İ B B'nin mahalle evinde çocuklara yönelik etkinlikler düzenliyoruz.
Senin kurabiyeler konuşuyor. Ne söylüyor kurabiyeler?
Ben piştim, beni yiyin.
Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız birlikte. Çok güzel bir kurabiye yapacağız.
Çocukların hele de bu pandemi döneminde evlerinde kalmak zorundayken aileleriyle mutfağa girip yapabilecekleri basit bir şey öğrensinler.
Kurabiye yapıyoruz, değişik bir kurabiye.
İlk defa yapıyorum. Ben yaptım kendi ellerimle. Aileme götüreceğim. Onlar da bir tatsın nasıl güzel olmuş.
Annemin yaptığı hep şekli yapıyorum. Evde hep salyangoz şekli verirdi küçüklüğümde. Görünce ben de yapmak isterdim. İzin vermezdi küçük olduğum için. Şimdi ben yapacağım, o yiyecek.
Onlara keyifli bir, bir iki saat geçirtmek. Çok sevdi çocuklar bunu. Biz de çok mutluyuz.
Fırınlardan mis gibi kokular gelmeye başladı. Minik şeflerin yaptığı kurabiyeler pişe dursun. Biz İstanbul Gönüllülerinin çocuklar için etkinlik düzenlediği diğer sınıfa geçiyoruz.
Burası İ B B ile ortak yürüttüğümüz bir proje. Seyyar Oyun Parkı, Hop. Burada tamamen atık malzemelerle iki saatliğine bir oyun parkı kuruluyor.
Kartondan robot yaptım. Çok sevdiğim için robotları.
Kalkan kılıç.
Neyle yaptın?
Karton, bant.
Evet, son tepsimiz de pişti.
Tadına mı bakmamı istiyorsun?